ekonomide yaşananlar ve yaşanacak olanlar. Ee, Erdoğan'ın... kazanmasını iyice imkansız hale getiriyor. O zaman... birisi aday olacak ve bu birisi kim olacak? Hulusi Akar. Şimdi işte burada bir denklemde burada bir sorun var. Ee, Hulusi Akar... niye bunu yapsın? Kadri'nin çok güzel bir cümlesi var. Zaten bu cümleleri... esse esse Kadri eder diyoruz. Ee, o da diyor ki Akar'ın misyonu Erdoğan'ın mirasçılığı olmayacaktır. Bu zaten ancak iktidardayken yapılabilir. Yani Erdoğan'ın yerini mirasçısı olmak için bir iktidarı devralması lazım. Ama burada ona biçilen muhalefeti devralması... Akar ancak bir siyasi ve ideolojik ricatın komutasını üstlenebilir. Ricat ne? Geriye çekilme, taarruz değil, geri çekilmenin komutasını üstlenebilir diyor. Evet yapabilir ama üstlenir mi? Soru bu. Yani şimdi e, düşünün onca zaman bir şekilde bir etkili olmuşsunuz. Gücünüze belki de güç katmışsınız. Birçok kişi güç kaybederken siz güçlenmişsiniz ve birden size taarruz değil geri çekilme emrediliyor ve bir komutan olarak bunu yapıyorsunuz. Tabii ki ricat denen geri çekilmenin de savaşta bir anlamı var ama daha sonra saldıracaksa, daha sonra bir taarruz yapacaksa. Burada ama önümüzdeki seçimler AKP'nin yara alacağı ve iktidarı bir süreliğine devredeceği bir seçim mi olacak? Yoksa ANAP'ın Doğru Yol Partisi'nin zamanında yaşadıkları gibi bir sonun başlangıcı mı olacak? İşte bu nokta bence en önemli nokta ve benim gördüğüm bu artık telafisi olmayan bir kayıp olacak ve dolayısıyla bu geri çekilmenin bir sonraki aşamasını taarruz olmasını açıkçası pek sanmıyorum. Bu anlamda baktığımız zaman Hulusi Akar'ın böyle bir şeyi çok mecbur kalmasa kabul edeceğini açıkçası sanmam. Hani ne derler ben olsam kabul etmezdim. Ama Türkiye'de siyaset hepsi çok bilinmezle dolu. Her an her şey değişebiliyor. Onun için bunu çok da fazla uzatmamak lazım. Bu ihtimali kaybedilecek seçimin adayının Erdoğan değil de bir başkasının ve muhtemelen Hulusi Akar'ın olabilme ihtimalini ciddi bir şekilde masaya koymak lazım.